Tabip, neşter vurma gönül yarama. Kapat üzerini, sar, gizli kalsın. Zahmet edip boşa ilaç arama. Fark eden olmasın. Dur, dur gizli kalsın.
Yaradanım hoş yaratmış cismini. Gönlümün küsküne astım resmini. Sayıkladım durdum yarın ismini.
Allah'ını seversen sil, gizli kalsın.
Allah'ını seversen sil gizli kalsın.
Sevdiğimi söyle, durma, durma koş, koş götür. Mektup yazamadım, zarfı boş götür. Gözlerinden birkaç damla yaş götür. Götür sevdiğimi Allah aşkına, gizli kalsın.
Sevdasını çektim çile demedim. Bülbüle demedim, güle demedim. Kalbimde sakladım ele demedim. Bırak gönlümdeki yar, yar gizli kalsın.
Eminoğlu, sevda yaşattım serde. Can dayanmaz aşk denilen bu derde. Senden sorarsa mezarı nerede? Onu da söyleme, onu da söyleme.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özünden sel gizli gizli.
Yer gizli kalsın. Söyleme. Yer gizli kalsın. Yer gizli kalsın.
Bir tenha taşınca nanı bulunca sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Onu da söyleme.